Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha önce size bir karavan tanıtım videosu çekmiştim. Aldığımız karavanımızı iyisiyle kötüsüyle size göstermeye çalıştım. Detaylı bir şekilde incelemeye çalıştım. Sizin de görmenizi istedim. Alırken fikir sahibi olmanızı istedim. Ee, şimdi de aynı şekilde aynı amaçla bir portatif tuvaletin ne kadar yararlı olduğuyla alakalı birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim, biz daha portatif tuvaletimizi kullanmadık. Tecrübemiz yok ama e, kullanım talimatlarıyla alakalı bir iki araştırma yaptığımda e, gördüğüm, benim gördüğüm e, diğer o sabit tuvaletler, yine kasetli sistem, daha pahalı olan <clears throat> çünkü uygun fiyatlı bu e, tuvaletler, portatif tuvaletler. Onlarla arasında çok fazla da böyle e, kullanım açısından sizi zorlayacak bir durumu bence yok. Hijyen konusuna gelecek olursak, e, diğeri tabii e, dışarıdan ulaştığımız için kasete, sabit sistem tuvaletlerde kasete dış-, dışarıdan ulaşıp dışarıdan çıkarıp taktığımız için daha hijyenik gelebiliyor. Ama bunun da bir valfi var ve o valf kapalı olduğu sürece içeride herhangi bir kokunun olmayacağı söyleniyor. Ama dediğim gibi biz bunu daha denemedik. Bence olmayacaktır. Öyle bir sistemdir. Ee, şimdi bunu detaylı bir şekilde ben size göstereceğim. Ee, almak isteyenler ya da işte standart donanımının içerisinde bulunup değiştirmek isteyenler olabilir. Onlar açısından bir fikir sahibi olmak anlamında, e, bunu sizlere bir gösterelim. Tuvaletimiz bu. Seaflo'nun portatif tuvaleti. Burada kullanım talimatları var. Onlara bakabilirsiniz. Böyle bir kapaklı sistem. Ekstra standart bir klozet kapağı var. Burada tuvalet ihtiyacından sonra sifon olayı. Burada temiz su deposunun dolum ağzı var. Temiz su deposu dediğimiz gibi on litre. Kirli atık deposu yirmi litre. Gayet yeterli. Şöyle size içini de göstereyim. Bahsettiğim valf budur arkadaşlar. Bu valf kapalı olduğu zaman kirli atık deposuyla karavanımız arasındaki irtibatı koparıyor. Yani koku yapmıyor. Burada da o valfin kullanım kolu var. Tuvalet ihtiyacından sonra kapatıyoruz. İki parçadan oluşuyor tuvalet. Şöyle burada mandalları var. Bu mandalları açtığımız zaman çok rahat çıkıyor. Ve elimize sadece bu kalıyor. Bunu da dolduğu zaman gidip özel kamp alanlarında bunların şeyi var. E, logarları var. Sizi yönlendiriyorlar. Oraya döküyorsunuz. Ya da oranın tuvaletini de kullanabiliyorsunuz.
Katı atık ayrıştırıcı e, şeyler var. Kimyasallar var. Genelde bunlar kullanılıyor. Biz temin etmedik daha kullanmadığımız için. E, bu kimyasallar bunun içine karıştığı için kesinlikle doğaya atmıyoruz, dökmüyoruz. Temizliğimizi doğada, ağaç altında, orada burada yapmıyoruz. E, bulduğumuz en yakın tuvalete götürüyoruz ya da logara götürüyoruz. Hatta bu kimyasalı kullanmasak bile bizden sonraki kampçılar için yani oraya dökmek pisliği bence e, kötü. O anlamda kötü. Saygısızlık olur. Onu yapmıyoruz. Bu şekilde boşaltımı buradan yapıyoruz. Burada bir kapağı var. Burası sürekli kapalı kalıyor. Boşaltımı da buradan yapıyoruz. Çok rahat da kapanıyor. Şöyle. Bu mandallar vasıtasıyla eski haline çok rahat geliyor. Gayet kullanışlı, basit, güzel bir olay. Tuvalet bu kadar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, karavanda tuvalet olayı bu şekilde. Gerçekten bu portatif tuvaletler o anlamda başarılı. Ee, bu tarz bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğim. Karavan hayatı ile ilgili, karavanlarla ilgili, ekipmanlarla ilgili. Bu anlamda sizden küçük bir ricam olacak. Eğer videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız, yorumlar kısmına yorum yaparsanız YouTube mecrasında bizim videolarımızın öne çıkabilirliği ve görünürlüğü artacak. E tabi bu da bizim daha çok video çekmemize, daha çok bilgilendirme amaçlı videolar üretmemize sebep olacak. O anlamda da değerli desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.